Aslanlı Yol'dan bir başka öykü, Fay Hattında adı. Ee, olay iki bin altı yılında geçiyor. O tarihte bir, bir konferans, bir sempozyum, bir şey için Rize'ye gidiyorum. İzmir'den arabayla yola çıktım. Yolda birkaç yere uğrayabilmek için. Ee, Erzincan Kemaliye'yi geçtim. Orada oluyor bu olay. Kemaliye'de sordum. Yok öyle bir yol dediler. Ya varsa ihtimali daha cazip geldi. Haritada var görünüyor. Munzur Dağı'nın güney omuzundan Dersim'e gizli arka kapı. Amundsen'in kuzeybatı geçidi kadar heyecan verici. İlk yirmi yirmi beş kilometre berbat. Belli ki bir yıldan beri geçen, gelen giden giden olmamış. İnsan da yok. Birinci dağı aştıktan sonra iş zorlaştı. Sonunda bir yerde saplanıp kaldım. Bir iki saat yolu tamir etmeye çalıştım. Nafile. Araba daha beter gömüldü. Geri yürümek delilik. Çünkü yirmi beş kilometre insan yüzü görmemişim, öyle bir yol. İleride Başbağlar diye bir köy görünüyor. Arabayı bırakıp oraya yürüdüm. Garip bir yerde. Metruk, evlerde bir sürü kurşun deliği, bir de hayvani anıt dikmişler, vatan millet. Üstelik yol burada pat diye bitiyor. Derenin üstünde Ermenilerden kalma taş köprü varmış, uçurmuşlar. Bir patika buldum. Düşe kalka bir sonraki köye yürüdüm. Orada neyse üç beş ihtiyar vardı. Uzaydan gelmiş gibi karşıladılar. Keşke dün geleydin dediler. Minibüs haftada bir gün gelirmiş. Mecburen Başpınar'dan minibüsçü Esat arandı. Bin bir naz niyaz gelmeyi kabul etti. Yol kırk beş dakikaymış. Arabası olan başka da meskun yer yokmuş. Yolda minibüsçü Esat'la sohbet ettik. Cesaretime şaşkındı. Yol tabii ki yokmuş. Arabam da o söylediğim yerde olamazmış. Çünkü oraya araba çıkamazmış. Bu dağların arkası komple terörist yatağıymış. Başbağlar köyünü nasıl bilmezmişim? doksan ikide teröristlerin otuz üç kişiyi öldürdüğü yermiş.
Düşündüm. Anadolu'nun en derin fay hatlarından birindeyiz. Öbür taraf Kürt ve Alevi. Bu taraf Türk ve Sünni. Hem de çok. Savaş ruhu bıyıklarına yansımış. Sevan dikkat. Başpınar. Eski adı Vartenik. Vaktiyle mamur bir yermiş belli. Şimdi iki yüz elli nüfus kalmış. Tabii köyde yılın olayı oldu. Ordudan emekli antika bir Unimog bulundu. Mazot tankı delikmiş, tamir edildi. Dağlardan yüz küsur kilometre dolanıp araba kurtarıldı. Akşama doğru Başpınar'a dönüldü. O saatten sonra gitmem söz konusu bile değilmiş. Misafir edeceklermiş. Hem komple mecnun değilsem bu dağlarda ne işim var? Hele bir anlatmalıymış. Şirince'de oturduğumu söyledim. Orada Ermeniler varmış diye duymuşlar. Televizyonda görülmüş. Benden başkası yok dedim. Gerilim arttı. Vartenik'in anlamını merak ederlermiş. Söyledim. Vartenik Ermenice bir kelime biliyorsunuz. Gül bahçesi demek ya da güllük demek. Basit bir isim. Pek inanmadılar. Kıpçak Türkçesi olması gerekiyormuş. Kaymakam Bey öyle demiş. Ama benim açıklamam da daha mantıklı gibi geldi. Kaçınılmaz konu açıldı. Ben de denenmiş ve başarılı olduğu bilinen gambitten girdim. Sadece bir kişi bile haksız yere zulme uğramışsa, Türklerin özür dilemesi gerekmez mi? Biraz kemküm, sonra hak verdiler. Demek buralarda insanlık hala ölmemiş dedim. Zannederim dönüm noktası buydu. Güvensizlik bulutu yavaşça dağıldı. Mevzu derinleşti. Hristiyanlık mı iyidir, Müslümanlık mı konusu açıldı. Baktılar takım açık veriyor. Cami hocası da ev, evinden çağrıldı. Normalde kahve dokuzda kapanırmış, yattığımızda bire gelmişti. Sabah muazzam bir kahvaltı hazırlamışlar. Ballar, kaymaklar, küflü peynirler, börekler, çörekler. Arabayı da çocuklar pırıl pırıl yıkamış. Öpüştük, ayrıldık. Birkaç gün sonra televizyonda Ahmet Hakan'ın programına konuktum. Başpınar'ın insanlarına bir selam ilettim. İzlemişlerdir umarım.